1 Mayıs İşçi Bayramı'nda inşaatçılar çalışmaya devam etti. 1 Mayıs Emekçiler ve İşçi Bayramı'nın özellikle inşaatta çalışan tüm emekçilerin bayramını kutluyoruz. Her yıl olduğu gibi 1 Mayıs İşçi ve Emekçilerin Bayramı çeşitli platformlarda kutlandı. İşçilerin bir bölümü bayramı kutlarken, tatil yaparken her zaman olduğu gibi inşaatta çalışan, ülke ekonomisine büyük katkı sağlayan, inşaat sektöründe etkin rol üstlenen inşaat çalışanları bugün İşçi Bayramı'nı ne evlerinde ne de çeşitli etkinliklerde kutlama yapamadan geçirdiler. Onlar yaz, kış, sıcak soğuk demeden ailesine ekmek götürmek için tüm zorlukların üstesinden gelen büyük emekçiler. Onlar aklınıza gelebilecek tüm binaların, işyerlerinin, okulların, hastanelerin, iş merkezlerinin, alışveriş merkezlerinin ve tüm yapıların büyük emektarları. Onlar inşaat ustaları. Bugün 1 Mayıs İşçi Bayramı'nda çalışmaya devam ettiler ve tüm işçi ve emekçilerin bayramını kutladılar.
Evet arkadaşlar, 1 Mayıs dolayısıyla çalışmaya devam. Cevdet abi.
Selamünaleyküm. İstanbul Avcılar'dan iyi günler. Çalışan emekçi kardeşlerimize kolaylıklar versin inşallah. Rabbim kazasız belasız önümüzdeki kurbanı da geçirmeyi nasip eder inşallah.
Bayramlarını da kutla.
Evet Ahmet Kalfam. Sizin düşünceleriniz?
Düşüncelerimiz herkesin işçi bayramını kutluyorum.
Kurban Bayramı'nda görüşmek üzere.
Kurban Bayramı'nda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, bereketli kazançlar diliyorum.
Evet, Asarcıklı ustalarımız çay molasında. Erdal abim.
Kaldı masajcıklar işte cebili onlarla arkadaşlar.
<laughs> Herkese.
Bütün herkese selamlar. Allah'a emanet olun. Rabbim herkese hayırlı günler nasip etsin.
Evet Ramazan abi.
Çayımızı da içtik kafamızın sayesinde.
Evet, Avcılar'da kentsel dönüşüme devam. Şu anda 5. binamızı yapmaktayız. Eski binalar yıkılıyor, yerine yenileri yapılıyor. Tüm Asarcıklı kardeşlerimize selamlar. Kurban Bayramı'nda görüşmek üzere.